Merhaba arkadaşlar. Makine su çekmiyor. Alt kapağını açtık. Normalde alt kapak açıkken buradan bu suyun hemen çıkması lazım. Ama çıkmıyor. Ee, elimizi şuradan kenardan attık ama yine elimize bir şey gelmedi. Ee, şimdi bir makinayı çevirip bakacağız hortumlarına. Tıkanıklık nerede? Evet arkadaşlar, makinayı yan çevirdik. Şöyle altından e, atık su hortumunu çıkardık. Şurası ince ucu, şurası motora giden yer, şurası da kazandan gelen yer. Az önce çıkardık. İçine çorap sıkışmış. Şöyle çıkarayım. Onun için su çekmiyormuş. Normalde tıkanıklık motorun orada oluyor. Şu taraflarda elinizle biraz çektiğinizde gidiyor. Ama buraya çorap sıkışmış. Şimdi çorabı çıkarıp hortumu temizleyip takacağız. Ee, inşallah düzelir. Hortumu temizledik. Şurasını da bezle sildik. İçi de biraz kireçli gibi. Daha sonra buna bir kireç çözücü koyabiliriz. İçi temizlenir. Şimdi söktüğümüz gibi şu şekilde takıyoruz. Buradaki vidası alyan, normal tornavida değil. Onun için alyan vidanız yoksa sökemezsiniz. Şöyle taktıktan sonra işimiz bitiyor.
Makinayı düzelttik. Şurayı birazdan takacağız. Şimdi bir deneme yapalım. Makina temizlendi. Şimdi buranın kapağını takıp buraları düzeltip işimizi bitiriyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Kolay gelsin.